Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkma yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet, tüm karanlıklar yok olacak dünyadan. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
Terbe taşı.
Bu akşam yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Ne arkadaşlar, ne içindir? Paramı alacağım değil mi?
Aa, ama bu siparişe yeteceğini sanmıyorum.
Ben tavuk istiyorum.
Korkarım hiç tavuğumuz kalmadı efendim.
Bu koku da ne böyle?
Oh, sanki bir şey çürümüş gibi kokuyor.
Hayır, çürümüş gibi kokmuyor. Dolaptaki bütün peynirler bir araya gelip isyan etmiş gibi kokuyor. <laughs> Merhaba.
Bu kokuyu biliyorum. Pis ve kokuşmuş. Ya bu Blank.
Blank yeni dükkan buldu ha?
Korkunçsun. Berbat kokuyorsun, biliyor muydun?
Teşekkür etmek. Blank uğraşmak. Bakın katlanır temizleme cihazı.
Blank, bütün müşterilerimizi kaçıracaksın. Banyo yapman gerekiyor.
Banyo kötü.
Hayır, sabunlu suyla yıkanmak iyi. Kötü kokmak kötü. Hadi kokulu şey, bu canını yakmayacak. Beni anladın mı?
Blank gitsin. Kanepe hazine vermek.
No.
<laughs> Et kolyesi.
No. No.
Hey, sakın unutmayın çocuklar, bugün nehir kenarında çalışma yapacağız.
Çalışma yapmıştık. Benim yardıma ihtiyacım var.
Saç, makyaj ve moda konusunda mı? <laughs> Hiç sormayacağını sanmıştım.
Blank bizim restoranın çevresindeki çöplerde dolaşıyor. Babam ve annem de sağlık müfettişini bekliyorlar ve bu yüzden onu yıkamak zorundayız kızlar.
Banyo yapmaya razı olacak mı?
Hayır.
Tamam, bunu çalışmadan önce yaparız.
Ah, inanamıyorum. Neden bizim sıradan sorunlarımız yok ki? Mesela ayakkabılarım eski moda olabilir. Onları değiştirmem gerekebilir. Ama hayır, yeşil bir küf mantarına banyo yaptırmak zorunda kalıyorum.
Trebe yıldızı.
Bundan emin misiniz?
Yedi köşeli meridyen bilgelerinin tarif ettikleri gibi 1000 yıllık arayıştan sonra bu yıldız kız kardeşimi bana getirecek.
Berbat kokuyor.
Blank kokuyor.
Blank kokuyor.
İşini bitirelim. Bunu yapmak zorundaydık.
Tamam. Şurasında.
Ya.
O şey su geçirmiyor mu?
Eski deniz çöpü giysisi.
Doğruca nehrin oraya gidecek.
Onu asla yakalayamayacağız.
İnsan formundayken hayır. Tamam, bunu yalnızca kötülerle savaşırken yapmamız gerek. Ama bu koku da en az avlayacağımız kötüler kadar berbat. Gardiyanlar birleşin. Evet.
Su! Ateş! Toprak!
Hava!
Şapka atıştır.
Banyo zamanı.
Ben yıkarım, sen kurula.
Durmak.
Neden güçlerimizi harcayalım ki? Onu nehre atabiliriz.
Islak.
Tamam. Tekrar kıyıya geldiğinde onu bir daha elden geçirsek iyi olur.
Salata bar gemisi.
Aa, hayır.
Evet. En sonunda Phobos'un kardeşinin kimliğini öğrenmiş olduk. Gerisi yalnızca zaman meselesi.
Pekala. Hala ona ulaşabilir ve iyice bir fırçalayabiliriz derim. Bir ziyaretçimiz var. Hemen aşağı.
Ah.
Galiba daha büyük bir ağ bulmalıyım.
Harika. Şimdi de çamura bulandık. Ve güvenin bana, çamur asla moda olmaz.
Bence kelebek koleksiyoncusu için hayatının en büyük keşfi gibi görüneceğiz.
Sanırım. Şimdilik Blank'ı unutalım. Üzgünüm Haylin.
Burun bandını dağıtsanız.
Geri dönüşüm.
Galiba şu Kandrakar kalbinin bir yerinde pil var ve bitti. Çünkü hala dönüşemedik.
Tamam. O adam bizi görmeden buradan uçup gidelim o halde. Hazır mıyız?
<laughs> Blank kuru, kızlar ıslak. <laughs>
İrma, bizim için yolu açabilir misin?
Ah, hiçbir şey olmuyor. Will, güçlerimizi kaybettik.
Söyle. Trebe yıldızının bana kızı bulduğunu söyle.
Onu aldı ve boynuna yerleştirdi bile efendim.
Yakında Meridian'ın tüm gücü benim olacak.
Temiz.
Bu taraftan. Alışveriş merkezinden kestirmeye gireriz. Sonra da Gümüş Ejder'e ulaşabiliriz.
Nedense kendimi hapisten kaçmış gibi hissediyorum. Bakın Blank'ın tatil bölgesi.
Sürekli bu şeylerin içinde gezdiğine inanabiliyor musunuz? İğrenç.
Hey Grumper kardeşler.
Deliza'nın vitrinindeki elbiseyi sen de gördün mü? Tıpkı Cornelia Hale'in giyeceği türden bir şeye benziyordu.
Nasıl ama? Onu hiç gördün mü? Bana bakın, bana bakın. Giydiği her şeyin çok yakıştığını sanıyor olmalı.
Evet. Eminim düğmelerini kendi kendine iliklemesini beceriyordur. Bu çok komik.
Hiç bu kadar hakarete uğramamıştım.
Unutursun.
Bir dakika. Kızlar, size gardiyan formunda insanlara görünemezsiniz demiştim. Ve böyle kokmamanızı.
Bayan Lin, eski halimize dönemiyoruz.
Aa, olamaz. Çabuk içeri gelin.
Belki 10 kez denedik ama olmadı. Ve hiçbirimizin de artık gücü kalmadı.
Çay için çok teşekkür ederim.
Kanatlarım yeni ısınmaya başladı.
Şşt, onun bildiği tek kanat tavukta olur.
Değişmemiz için yardım eder misiniz?
Evet, bir tür büyü, krem ya da benzeri bir şeyiniz yok mu acaba?
Sizler gücünüzü yitirdiniz ve de Phobos'un birisini aradığını da biliyoruz. Uzun zaman önce kaybolan bir taşın hikayesi vardır. Eskiden Meridian barış dolu ve mutlu bir yerdi. Küçük bir kız, Veira, tahtın varisiydi. Ailesinin göz bebeğiydi fakat kayboldu. Veira'nın ailesi korkuyordu ve yardım için kahine ulaştılar. Kahin Kandrakar kalbini kullanarak yer bulucu bir taş yarattı. Yedi köşeli bir yıldız.
Bu yıldız biri kaybolduğunda sizi çağıracaktır. Ve kız onu bulduğunda onun eve dönmesini engelleyecek herkesin ve her şeyin gücünü durdurmaya yarayacaktır.
Fakat aktif hale geldiyse yıldız asla yok edilemez ve günün birinde düşmanlara hizmet edebilir.
Veyra yıldızın etkisindeydi. Ailesine güvenle dönebilmesi için ona rehberlik etmekteydi. Babası bu yıldızı yok etmeyi umarak Trebe volkanına attı. Eğer onu Phobos bulduysa bu güç kaybınızın nedenini açıklıyor. Gardiyanlar da yıldızı taşıyanın evine dönmesini önlemeye çalışır.
Peki daha ne kadar böyle kalacağız?
Bu neredeyse bir saat sürebilir.
Tamam, idare edebiliriz.
İyi, idare ederiz.
Sorun değil.
Ya da sonsuza dek sürebilir.
Ne?
Ne? Yani gerçekten sonsuza kadar mı sürecek?
Daha da kötüsü var. Korkarım bir ihtimal bu yıldızın sayesinde Phobos sonunda aradığı kişiyi de bulabilir.
Demek benden yardım istiyorsunuz. Bu akıllıca, çok akıllıca.
Yani bir tek sen akıllısın, akıllı şey.
Hey aşk kuşları, kesin şunu. Bulabileceğimiz her yardıma ihtiyacımız var.
Evet, bir keresinde Trebe'deki maden projesini görmüştüm. Hatırlıyorum çünkü bir Trebe lordunun güzel kızının kalbini kazanmıştım. Birden üç kafalı bir Trifeocamus etrafımı sardı, tanrım.
Konuya dön.
Tamam. Lurdenler o eski volkana bağlanan bütün maden yataklarını kazıyorlardı. Phobos'un bunu Tribite için yaptığını sanmıştım. Bu bir tür yakıt. Fakat eski bir efsaneye vardı.
Yani yıldız yeni sahibine geçene kadar güçleri olmayacak.
Ha, bu harika. 35 kiloluk bir güveyle kim çıkmak ister?
Paslinli köleler yeni bir geçit keşfettiler efendim. Dünya şehrinin hemen dışında, büyük bir kayada.
Eğer yıldızı doğru kişi seçtiyse gardiyanlar güçsüz kalır. İnsan yaşamları bile tehlikede demektir. Bunu geçide bırak.
Bu kötü.
Belki daha büyük çocuklar benden böyle hoşlanır.
Durun biraz.
Dönmüş. Blank.
Kötü büyük şey önemli.
Hey, sen insanların kesik ayaklarıyla dolu bir çöp tenekesi mi buldun söyler misin?
Haber için takas. Blank banyo yok.
Pekala tamam. Banyo yok ama şimdilik. Bu kadar önemli olan nedir?
Blank'ı boşuna izliyoruz. Sadece eğlenmek için bizi alay ediyor.
Hey, bu da nedir?
Blank biliyor.
Nedir peki?
Büyük aç bitki.
Bir şeyler yapmamız gerek.
Ne gibi?
Kendimi çok kötü hissediyorum. Birkaç saat önce güçlerimiz vardı ve onları kullanabiliyorduk.
Büyük bir sürüngen yıkıyorduk.
Ve tam onlara ihtiyacımız olduğunda.
İnsanlar özel güçleri olmadan da her gün inanılmaz şeyler yapıyorlar. Eğer kökünü kesebilirsek belki ona engel olabiliriz. Bana şunlardan birini atın.
Kalep dikkat et.
Blank'ı yakaladı.
Yardımcı olabilir miyim?
Ben galiba bu mücevheri vitrininizden çaldım.
Ah, o mücevher değil. Aslında değersiz bir şey.
Neden aldığımı bile bilmiyorum. Öyle biri değilimdir. Alın, bu sizin.
Hayır. Bak, bu sende kalabilir.
Aa, beni biraz korkutuyor. Bütün bunlar okul yıllıkları mı?
Evet, öyle sanıyorum. Korkarım düzenleme işinden pek anlamıyorum. Aslında senin gibi biri kesinlikle bana yardımcı olabilirdi.
Sahi mi? Lütfen bana gülmeyin ama. Geçen yıl böyle görünüyordum işte.
Güçlerimiz geri döndü.
Toprak.
Bitkilerin %95'i sudur. Su!
Ateş!
Demir yolu.
Ah, onları düzeltebilir misin?
Vay canına, zamanlama diye buna denir işte. Çakın kızlar.
Kız kardeşiniz, yani prenses.
Normale dönmek harika bir şey.
Evet, haklısın.
<laughs> Tamam, o halde güçlerimizi daimi görmemeliyiz.
Ah, eğer gücünüz geldiyse Trebe Yıldızı görevini yapmış. Phobos kesinlikle aradığı kişiyi bulmuş.
Aa. Eskiden soğan gibi kokan yakında gül gibi kokacak. Ha? Aa!
Tekrar merhaba. Rick'ti değil mi?
Evet. Aslında Cedric.
Neyse bu daha iyi. Şu part-time iş konusunda ciddi miydin acaba? Ah! Bu da ne? Şimşek mi?